Biliyorum, o da beni seviyor. Ben işte bu yüzden bekliyorum senelerdir. Aşkımıza inandığım için.
Dikkatimi dağıtmazsan tabii. İşimi çok zorlaştırıyorsun.
Kuracağım, bunu tek başıma yapacağım.
Yeni bir hayatı biz sana bu kapıdan girdiğin an verdik Bahar. Unuttun galiba. Yeter. Yeter.
Bahar dizisi 4. bölümde neler olacak? Öncelikle Umay ve Umay'ın arkadaşı Parla, Rengin ve Timur'un ilişkilerinden habersiz çok yakın arkadaş olurlar. Umay'ın serserilerden kaçarken düşmesi üzerine gerçekler ortaya çıkacaktır. Bahar ve Evren arasındaki yakınlaşma giderek artacaktır ve Bahar Evren'e aşık olacaktır. Bunun üzerine Timur, Rengin'in aşkı hiç beklenmedik bir şekilde sona erecek ve Timur Bahar'a karşı farklı duygular besleyecektir. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.